Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Slovenya Yunanistan maçı oynanacak. Hemen geçelim, hemen geçelim, hemen geçelim. Evet.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Stat mükemmel.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz.
Tzolis.
Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin vücut bulmuş hali olarak hizmet eden Emirates'te altmış bine yakın taraftarın kalbi takımla birlikte atıyor.
Tzolis.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Portik.
Slovenya Yunanistan'a karşı. Pavlidis ve geri dönmeyi tercih ediyor. Tehlike şimdilik geçti. Slovenya kontratak yapabilir. Pas geliyor.
Sesko.
Kaleci Şeşko.
Şeşko atıyor.
Gol geldi.
on beşinci dakika.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Slovenya bir sıfır öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Ve müdahale geldi. Güzel oynadı. Üstten yolluyor.
Sesko. Ramos. Sesko. Şık bir top.
Vurdu gönderdi.
Gol!
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki.
Slovenya bu maçı kazanırsa geçmeye garantiliyor.
Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Bu maçı kazanırsa gruptan çıkmayı başarabilecek.
Solis. Şutu gönderdi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Çok güzel bir pas.
Evet, skor bir sıfır.
Oradan havalar.
Şeşko ve top sahipsiz kaldı.
Sesko.
Hakem iyice düşünüp korner dedi.
Korner.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Olic.
Topa top yeniden deniyorlar.
Sesko gol.
Ve top ağlarda. Bir tane daha.
Ya hemen geçti ya.
Rakip ne olduğunu anlayamadı.
Bile. Şaşırmaya hiç gerek yok.
Mükemmel bir gol.
Oradaki amacı belliydi.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım.
Sesko.
Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Ani atak anı Yunanistan mı geliyor? Çok iyi araya girdi.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Pavlidis.
Pavlidis.
Yola devam edip şut geldi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Ani atak anı.
Güzel uzaklaştırdı.
Araya girme çabası olmadı.
Solis karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Ne ara Slovenya iki gol attı ya?
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Kurtic.
Pavlidis. Pavlidis ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Sesko. Ilic.
There will be one minute added time.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Ani atak anı.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
İşte şans. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Boş kale. Resmen boş kale.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Son dakika orta gol olacak ha.
Slovenya ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Slovenya grubu geçmek için tüm gücüyle geliyor.
Solis büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve şut! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Yunanistan'ın bu grupta yüzde yüz bu maçı alması lazım ki geçebilsin.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Jonic, Sesko, Luric çok iyi araya girdi.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Bilic,
Slovenya oyuncularının keyfi yerinde. Fark iki. Solis. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
ilk bir saatte olmadan serbest vuruş kazanılıyor.
The attendance for this match was sixty-one thousand fifty-two.
Şeşko iki gol attı ve üçüncü gol için fırsat kolluyor.
Sesko.
Bakasetas güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Sesko hat-trick yapabilecek mi?
Müdahale hiç gecikmedi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Çivikas ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside. altmış yedinci dakikalar.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Uzun top denemesi Sesko hareketlendi.
Aradan bir pas ve müdahale geliyor.
Ama Yunanistan bozdu yetmişinci dakikalar.
Mantalos.
Mantalos. Sesko bu topa yetişirse çok iyi olacak.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Derken yetişemiyor.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Solis kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Bir ara pas iki bir mi yapacak?
Kaleyle karşı karşıya. Son vuruş.
Yine kaçırıyor.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yunanistan kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Vites yükseltiyor.
Çok iyi bir atak. Bu topta kaçarsa artık ligden elenecekler.
Güzel bir boşluk yakaladı.
Resmen.
Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
En azından tribünler memnun görünüyor.
Substitutions taking place.
Topu uzaklaştırmak için orada. Slovenya için güzel bir karşı atak şansı.
Sesko şık çalım.
Geçmeyi başardı.
Sesko dört kişi geçti Sesko. Beş tane kişi geçti.
Pavlidis başarabilecek mi? Enfes bir hamle.
Sesko.
Mantalos.
There will be three minutes added time.
Karşı atak geliyor. Güzel bindirdi. İlerliyor.
Yani atak. İçeri doğru orta kaçarsa bittiler artık.
Lovric.
Ve
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
üç puanı alıyor.
Slovenya hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.
altı puan alıyor Yunanistan.
Şeşko maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Ama abone olmayı unutmayın.
Make sure to
Hoşçakalın. Bay bay.
Slovenya
exit.